Paşa. <laughs> Paşa. Bak paşa. Yerleri parkelere paşa diyorum. Bak sen neredesin, kendini göster. Şu yakışıklı yüzünü göster de görsünler. Görsünler şu yakışıklılığı. Görsünler, baksınlar böyle smokin, böyle siyah beyaz, böyle zümrüt gözlü yakışıklı bir erkek kedi görsünler. Bak bak bak, profilden bile nasıl yakışıklı bu. Ama sen böyle yaparsan biz seni çekemeyiz ki. Ama dur bakalım, hadi gel bakalım. Paşa, paşa, paşa. Bak ben gittikçe sen de geliyorsun, dur oğlum. Bakın yakışıklı prens bu. Sen niye bu kadar yakışıklı oldun? Hı? Söyle bakalım. Benim paşamın da iki dişi yok. Ama olsun. <laughs> Olsun. İki tane dişi yok güzel yakışıklı prensimin. Bak sen Beşiktaş renklim. Oy kendini de çok sevdirirmiş. Her yere sevdirirmiş kendini. Sevgi delisi misin sen? Hı? Sen döndükçe bak ben de dönüyorum. Ben döndükçe sen de dönüyorsun. Paşa. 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 Yakışıklı. Doğa gözlüm benim, zümrüt gözlüm. Bak sen. Paşa. Gel bakalım. Yakışıklı prens mama da yermiş. Yakışıklı prens bu. Bak yakışıklı. Çok yakışıklı paşa. Çok yakışıklı. Güzel kedim benim. Oy patileri de bak nasıl güzel. Aferin. Yemeğini de yiyor benim paşam. Kendini de sevdiriyor. Bak sen çok da uysal, bazen hırçın, bazen sinirli, bazen eğlenceli, bazen böyle uysal, bazen mülayim. Böyle her karakter var benim paşamda. Günün psikolojisine ayak uyduruyor. <laughs> Bazen agresif oluyor, bazen çok akıllı, çok sevimli. Olacak o kadar. Her şeyiyle kabul ettik biz paşayı. Her şeyiyle kabul ettik bu yakışıklıyı. Bu yakışıklı sevilmez mi? Bak bak pembe burunlum. Pembe burunlum benim. Gel, gel, gel. Gel, niye gır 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 yapmıyorsun paşa? Ha? Paşa, paşa. Niye gır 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 yapmıyorsun? Ha? Ha? Niye yapmıyorsun? Niye yakışıklım? Ha, söyle bakalım. Bak sen.
Yatacaksın uyuyacaksın mı? Ne yapacaksın? Ha? Hadi yat uyu biraz. Hadi. Tamam mı yakışıklı? Hmm, yakışıklı bu. Tüyleri nasıl geldi annem öyle? Bak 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 bak. Paşa. Oy oy paşam benim. Tamam. Hı. Kendini mi temizleyeceksin? Temizle annem. Ha, bana mı sevdireceksin kendini? Hep mi seveyim ben seni? Hep mi seveyim? Hadi. Hadi biraz yat uyu paşam, tamam mı? Hadi yat uyu annem. Hadi. Tamam mı? Ama ben bu kadar seviyorum seni ama tamam yani. Ne yapalım? yedi yirmi dört mü sevelim seni? Hep sevelim. Paşaya kalırsa hep sevelim. Hep sevelim. Hep sevelim. Ha, güzel çocuk, güzel çocuk, güzel çocuk, güzel çocuk. Hoppa. Hoppa. Bak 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 bak. Yakışıklı, yakışıklı. Hoppa.